Ne haber eski karıcığım? Bak acıkmışsındır diye sana sandviç getirdim. Oo, aa. Ama böyle yaparsan olmaz.
Allah belanı versin senin. Katil herif.
Teyzeni söylüyorsan eğer onu isteyerek öldürmedim, tamam mı? Arkamdan birden çıktı, korktum, tavayla saldırınca da nefsi müdafaada bulundum.
Pis şerefsiz. Neden yaptın bunu? Neden?
Uslu durmazsan anlatamam. Bir de kadına kalkan eller kırılsın derler. Gel de böyle kadına el kaldırma.
Sen çocuğumu öldürenleri tanıyordun değil mi? Bütün bunların Serhat'la bir bağlantısı var.
Aferin sana. Aslına bakarsan seninle geçirdiğim şunca zaman boyunca acaba Nurgül ne zaman foyamı meydana çıkaracak, oynadığımı ne zaman anlayacak dedim. <laughs> Ama kabul et. İtiraf et, iyi oynadım değil mi?
Ne yaptı Serhat sana? Yaptıklarının cezasını benden ve çocuğumdan mı çıkardın?
Vallahi evet, maalesef biraz öyle oldu.
Geberdiğini göreceğim inşallah.
Geberdiğimi göreceğini hiç sanmıyorum ama sana Serhat'la ilgili birkaç bilgi vermem şart. O eski kocan bizim ailemize polis olarak sızmıştı. Ya haberin yok senin. Ondan sonra bir hatlar karıştırdı, çekti gitti kaçtı. Yıllarca onu aradık biz. Meğerse Sivas'a gitmiş, seninle evlenmiş işte.
Onun yüzünden kaçırdınız çocuğumu. Onu öldürdünüz.
Hmm. Hayır, senin çocuğunu ben öldürmedim Nurgül. Doğru, çocuğunu kaçırdım evet. Ama Serhat teslim olsaydı bütün bunlar olmayacaktı. O ne yaptı salak? Kaçtı gitti.
Baba!
Geldim oğlum, buradayım, korkma.
Baba korkuyorum baba.
Korkma oğlum, geldim ben buradayım. Şimdi alıp seni annene götüreceğim.
Baba korkuyorum, yanına geleceğim.
Hayır, hayır oğlum sakın gelme. Sakın.
Baba korkuyorum, yanına geleceğim.
Olmaz, sakın gelme. Kalkma, çök.
Baba!
Sakın gelme. Ömer! Ömer!
Ne yaptın lan? Niye vurdun çocuğu?
Ben vurmadım Ertan Bey. Zaten mermim bitti.
Senin çocuğunu Merve'nin evinde gördüğün o adam öldürdü. Ben değil.
Tetiği kimin çektiğinin ne önemi var ya? Siz öldürdünüz çocuğumu. Allah hepinizin belasını versin. Nasıl kıydınız ona küçücük değil mi?
Ee, zırlayıp durma be. Eğer teslim olsaydı bütün bunların hiçbiri olmayacaktı diyorum sana.
Benim günahım neydi peki? Çocuğumun, teyzemin günahı neydi? Serhat'la derdim varsa onunla halletseydin.
Satranç diye bir oyun vardır Nurgül'cüm, bilmiyorum bilir misin? Şahı kıpırdayamayacak hale getirmeye şahmat denir. Şah en güçlü taştır, piyonsa en zayıf. Tahmin edeceğin üzere Serhat burada şahtı, sen de maalesef piyon. Seni kullanarak onu kıpırdayamayacak hale getirdim, anladın mı? Ve inan bana bütün o günler boyunca hayatımın en zevkli günlerini yaşadım. Ha bu arada da eski kocan seni beni onu tıktığım hücrede izliyordu.
Ne?
Hani sen bana hep sürekli sorup duruyordun ya, bu kameralar ne, ne iş yapıyorlar bu evde diye. O kameraları oralara ben koydurdum. Sonra da Serhat'a dedim ki eğer Nurgül'ü kurtarmak istiyorsan gel buraya teslim ol. O da tabii tıpış tıpış geldi. Sonra da seni beni her halimizi canlı canlı o hücrede izledi. Hem de kafasını duvarlara vura vura. Bir görmeliydin halini.
Ne yaptın ona? Onu da öldürdün değil mi?
Yo, öldüremedim, kaçtı gitti. Muhtemelen seni falan arıyordur hala herhalde bir yerlerde. Ya baksana, senin bana aslında teşekkür etmen lazım be. Ha? Hani senin hayatta en çok nefret ettiğin adam Serhat'tı, ne oldu? Bak, senin de intikamını aldım ulan.
Öldüreceğim seni. Gözlerinin içine baka baka teyzemi öldürdüğün gibi. Çocuğumu öldürdüğün gibi öldüreceğim. Yemin ederim yapacağım bunu.
Aferin sana. Mıy mıy edip yerlerde sürünerek zırvalasaydın ben seni gebertirdim yemin ederim. Ama karakterli kızmışsın ha. Hoşuma gitti. Ayrıca şu Serhat'la arandaki aşk da hala gözlerimi yaşartıyor. Onun için size son bir şans vermeye karar verdim. Sevenleri ayırmayayım diyorum. Aşkınız bana ilham veriyor ulan. <laughs> İyi ki varsınız be.